Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, Haliç Kongre Merkezi'nde Turkcell Teknoloji Zirvesi'ndeyiz. Yanımızda Kaan Bey var. Kaan Bey'e sizlerin merak ettiği tüm soruları soracağız. Gündem 4.5G ama teknoloji zirvesi de oldukça yoğun bir şekilde başladı. Ben şunu sormak istiyorum. Turkcell özellikle KOBİ'lere ve startuplara destek veriyor teknoloji zirvelerinde. Özellikle önemli isimler geliyor ve özellikle yeni startuplara bir yol çiziliyor. Gelecekle ilgili öngörüler paylaşılıyor. Önümüzdeki dönemde bu çalışmalar devam edecek mi? Sizlerin önümüzdeki dönemde beklentileri neler?
Bu bizim 6. yılımız ve 8. teknoloji zirvemiz. Yine müthiş bir katılım var. Hakikaten müşterilerimizin teknolojiye olan iştahı bizi çok sevindiriyor. Burada da aşağı yukarı 100 tane konuşmacı var. Değişik sektörlerde değişik uygulamalar alanındaki en iyi uygulamaları paylaşıyorlar. Bizim tabii ki KOBİ'lere özellikle Türkiye'nin yazılım geliştirme kapasitesinin artışına yönelik çok sayıda hizmetimiz olacak. Bunlardan en önemlisi Gebze'de kurduğumuz, şu anda hayata geçmek üzere olan data merkezimiz. Bu data merkezi 10.000 metrekare ile dünyanın en gelişmiş teknolojilerine sahip ve şu andaki kapasitemizi ikiye katlama amacına yönelik hazırlanmış bir merkez. Ankara ve İzmir'de de bunun ikizlerini yapacağız. 3 sene içerisinde 30.000 metrekarelik bir data veri işleme kapasitesine ulaşacağız. Bu niye önemli? Bu çünkü Türkiye'nin datasının Türkiye'de kalması ve Türk insanının bu datayı işleyecek uygulamaları geliştirecek ortamı yaşaması için çok önemli. Biz yazılım geliştiricileri bir community altında topluyoruz. Geleceği Yazanlar isimli bir programımız var. 50 binin üzerinde bunun üyesi var. Türkiye'nin dört bir tarafından, hatta Türkiye dışından bu programda bizim onlara açtığımız hem geliştirme alanlarını hem metodolojileri kullanan arkadaşlarımız var. Onlara eğitim sağlıyoruz ve bir anlamda da becerilerini ticari olarak da yaratacakları ortamları hazırlıyoruz.
Daha önce teknoloji buluşmalarında da hep başka katılımcılarla röportajlar yapmıştık. Türkiye'de gerçekten bir startup için, bir girişim için çok da büyük Avrupa'dan, Amerika'daki ülkelere göre bir eksi de değiliz. En büyük eksimiz olan belki de 4.5G'yi de kapatıyoruz. 4.5G ile ilgili biraz da sorular soracağım. Az bir süre kaldı. Hemen 4.5G'ye geçiyoruz. İlk başta kullanıcıların da beklentileri bayağı arttı. İlk başta o beklentiler karşılanabilecek mi yoksa yavaş yavaş mı hızlar artacak?
Şimdi biz 1 Nisan'da 81 ilimizin hepsinde şehir merkezlerinden başlamak üzere 4.5G sinyali vermeye başlayacağız. Biliyorsunuz biz spektrum ihalesinde toplam spektrumun %47'sini alarak en hızlı geniş bant hizmeti verme hakkına sahip olduk. Bu hak sadece Türkiye için değil, bütün dünya için geçerli. Dünyada bizim kadar spektruma sahip başka bir mobil operatör de yok. O yüzden bu hakkımızı kullanacağız, sonuna kadar kullanacağız. Dünyanın en hızlı 4.5G şebekesini 1 Nisan'da o tarih itibariyle ticari olarak mevcut telefonların desteklediği hız 375 olduğu için 375 megabitle, Yeni gelecek, yeni jenerasyon telefonlarla beraber 1.2 gigabit'e kadar çıkan hızlarla hizmet vereceğiz. Şu anda aslında bizim laboratuvar ortamındaki network'ümüzün hızı 1.2 gigabit'tir. 1 Nisan'da o tarihte kategori 6 telefonlar kullanımda olduğu için 375 megabitle hizmetimize başlayacağız.
1.2 gigabit'te fiber desteğiyle mi öyle bir rakam yoksa sadece LTE hızı mı?
Tamamen LTE hızında 1.2'ye kadar çıkabiliyoruz. Bu bizim aldığımız 800, 900, 1800, 2100 ve 2600 frekanslarının agregasyonuyla sağlanan bir hız. Dolayısıyla bu hıza hiçbir fiber ya da Wi-Fi olmadan da ulaşmamız mümkün.
Anladım. Peki 1 Nisan itibariyle bizlere en çok gelen sorulardan biri bu. Kullanıcılar herhangi bir ek ücret ödemeden mi 4.5G'ye geçecekler? Bunu da çok merak ediyorum.
Evet, 4.5G'den yararlanmak için ilave bir ücret ödemeye gerek yok. Fakat 4.5G'de şunu anlamamız lazım. Büyük ekran televizyon yayıncılığının küçük ekranlara geçtiğini, nesnelerin internetinin her sektörce kullanılmaya başladığı bir ortam var. Bu da şu demek, müşterilerimiz çok daha fazla cep telefonlarını, tabletlerini, bilgisayarlarını kullanacaklar. Biz Turkcell olarak burada onların evlerinde kullandığı fiber kotasını sokaklarda kullandığı mobil kotasıyla bir araya getirecek çözümlerle müthiş esneklikler yaratacağız. 3G'den 4G'ye geçişte aşağı yukarı 13 katlık bir data kullanımı artışı vardır. Biz bunun Türkiye'de de zaman içerisinde hayata geçeceğini düşünüyoruz ama müşterilerimizi sürpriz yeniliklerle kota problemi yaşamamaları konusunda hazır hale getireceğiz.
Yani ben Süper Online fiber kullanıyorsam Turkcell mobil kotayı birleştirebileceğim imkanlar çıkacak.
Zaten o yüzden biz artık diyoruz ki Türkiye'nin sadece lider mobil operatörü değil, Türkiye'nin lider telekom hizmetleri şirketiyiz. Bu birlikteliği de müşterilerimizin talebi üzerine onlara sunmaya başlayacağız.
Son bir soru soracağım. KOBİ'ler tarafında 4.5G'de neler değişecek? Hani kısaca biraz da onu da özetleyebilirim.
Şuna hazırlanmamız lazım. Eskiden işletmelerde işte bir elit kesime %10'a 15'e akıllı cihazlar verirdik. Geri kalan insanlara sanki onların iletişim imkanı yokmuş gibi, onların işlerinde teknolojiyi kullanarak verimlilik yaratma şansları yokmuş gibi vermezdik. Bu dönem sona erecek. Her çalışanın elinde bir akıllı cihaz, bir tablet, bir akıllı telefon olmak zorunda. Çünkü yaptığımız işin verimliliği, kalitesi bunlara bağlı olacak. En önemli değişimlerden bir tanesi bu olacak. Her KOBİ ne üretiyorsa, ne hizmeti veriyorsa buralarda iletişim teknolojilerini nasıl entegre ederim sorusunu kendi kendine sormak zorunda.
Yani artık Türkiye'de teknoloji bir sorun olmuyor. Hani akıllı telefonlar 1000 lira altında çok başarılı akıllı telefonlar var. Mobil internetimiz hızlı, normal internet var. Tüm Türkiye'nin biz de üniversite gezileri için gidiyoruz pek çok ile. İstanbul'dan Anadolu'da pek çok il daha hızlı internete bağlanabiliyor. O yüzden geliştiriciler özellikle sizin pek bir engeliniz yok. O yüzden başarısızlıkla ilgili bahaneniz de yok. Değerli bilgiler için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.